Pazar gibi. Ama bugün cuma. Sanırım yarın da gitmeyecek işe. Ve pazarda gitmeyecek üç gün evde. Ben bu üç günü nasıl değerlendiririm diye düşünüyorum. Değerlendirmeye aslında bugünden başladım. O çocuklarla yukarıda, ben buradayım. Buranın işlerini halletmem rutin lazım. İşler falan. Nevresimleri değiştireceğim. Süpüreceğim. Sileceğim. Ondan sonra banyoyu falan temizleyeceğim. Makineyi açmam lazım. Askıdakilerini katlamam lazım falan. Bunları halledeceğim. Dolap işlerini falan da düzenlemek istiyorum. Özellikle Asya'nınki birazcık dağıldı çünkü o kendisi kendisi alıp giyindiği için kıyafetlerini biraz dağıtabiliyor. Ama dolap işlerine bugün girmem sanırım. Sadece bir e, işte süpürme, silme falan yapacağım burada. Biten ürünler var. Onları da ayıracağım. Şu bitti mesela. Bunların atılması lazım. Burada durmasınlar. Bu da bitti. Şişesi çok güzel, atmaya kıyamıyorum ama bitti yani. Kalabalık yapmasına gerek yok. Bu kremim de bitti. Yüz kremim. Yüz kremi almam lazım kendime. Şu az var. Dolu, dolu. Biraz var, kullanılır. Şu dolu. Tamam, bunlar kalsın. Toz içinde görüyor musunuz şuralar? Buralar hep silinecek. Nevresimlerimi değiştirdim. Çünkü birazdan süpüreceğim. Önce nevresimleri değiştiriyorum. Çünkü biliyorsunuz muhtemelen hepiniz öyle yapıyorsunuzdur. Tozdur, kıldır, tüydür falan uçuşuyor. Önce değiştiriyorum, ondan sonra süpürüyorum. Bu benim çeyizimden bir nevresim takımı. Bunu annem yaptırmıştı. Şöyle.
O zaman bunu yapmıyordum.
Evet, ben bunu herhalde birkaç kere falan kullandım.
E çok özlemişim.
Çeyizimden. Aslında bunun çarşafı şey e, griydi.
Ne?
Hatta bunun yastıkları da gri ama onlar böyle soldular. E, o yüzden bilmiyorum yani soldu.
Nasıl?
Hatta çarşafta yırtıldı. O yüzden onları kullanmıyorum. Ama bu şeyi çok hoşuma gidiyor. Nevresim kısmı. Hoşuma gidiyor.
Benim de gitti.
Değil mi?
Ama şuraları gitmedi. Birazcık da yani şey ya böyle oraları seviliyor çünkü. Öyle de çok güzel.
Güzel mi? Bütün işim bitti. Bu katta aslında bitmedi. Bir tık daha işim kaldı ama onu da yapamayacağım. Kıvanç uyandı. Serhat onu bir ara bir de uyuttu. Bir saat kadar uyudu. Uyandı şimdi. Çocukların yemek yemesi gerekiyor. Bir çorba yapmam gerekiyor. Şunu da yukarı çıkartayım çünkü yukarıyı da süpürmem lazım. Buralar falan tertemiz oldu. Şu leğen yukarı çıkacak. Şu yastıkla çarşaf, bunları da makineye atacağım. Bunlar yıkanacak. Nevresimleri yıkadım. Onları asmam gerekiyor. Hatta çıkartayım ben onları. <laughs> Yalnız çarşafın içine girmiş. Nevresim içine girmiş çarşaflar. Onları ben normalde kapatıyorum. Şimdi aceleden onları bir attım. Belki girmez dedim de hepsi toparlanmış. Şimdi yukarı çıktım. Çocuklara çorba yapacağım. Havuçlu şehriye çorbası yapacağım. Şöyle iki tane. Benimkiler küçüktü. İki küçük havuç rendeledim. Bunları şimdi tereyağında ve sıvı yağında birazcık kavuracağım. Ondan sonra diğer malzemeleri. Tereyağım eridi. Bunları şöyle birazcık soteleyeceğim. Havuçlarım biraz sotelendikten sonra içine şöyle bir tane sarımsak rendeliyorum. Suyunu ekliyorum. Yarım su bardağı arpa şehriye.
Çorbanın terbiyesini hazırlıyorum. dört yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı un ve yarım limon suyu var. Böyle güzelce çırpacağım. Hiç topak kalmayana kadar şöyle bir telle. Ondan sonra çorbamı ekleyeceğim. Ilıştırıp. Biliyorsunuz çorbadan alıyorum. Ondan sonra çorbayı ilave ediyorum. Kıvanç hadi anneciğim. Montunu gördü, seni istiyor. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Çöpü baba atacak şimdi, gel. Kıvanç hadi gel montumuzu giyelim. Hadi montumuzu giyelim oğlum. Hadi. Giy. Kolunu getir. Getir. Ne oldu? Getir kolunu. Pişt.
S,
Saçını yaptım.
Bu,
Gel saçına bakalım gel.
S, Ş.
<clears throat> Şey uçan bir böcek, ismini hatırlayamadım şu an ama da.
Şuradaki ne? He.
Bye bye.
Burada ben botlarımı giymeyi bilmiyorum. Anne buraya mı?
Evet. Fermuar içi de olacak aslında. Bizimkiler çıktılar zaten. Siz de gördüğünüz kapıda birazcık çektim. Asya çok kar oynamak istedi. Mutlaka böyle ellemek istiyor. Birazcık ben onu aşağıdayken çıkarttım balkona. Biraz oynadı aslında ama bahçeye ineceğim ben. Dışarı çıkacağım. Birazcık dışarıda da oynamak istedi.
Ben.
O yüzden Sedat dedi ben onu hem dışarı çıkartayım, hem onun bakkala gitmesi gerekiyordu.
Hem de biraz
Anneme uğrarım dedi, yani kayınvalidemlere. Hem de dedi sen birazcık kafanı dinlersin. Ne yapmak istiyorsan onu yaparsın. Otur dizi mi izleyeceksin, iş mi yapacaksın, ne yaparsan yaparsın. Biraz kafanı dinle dedi.
buraları
Toplayacağım, mutfağı toplayacağım. Daha şey bulaşıkları duruyor. Kahvaltı bulaşıkları duruyor. Yani burası felaket. Top patlamış gibi burası. Burayı halledeceğim. Ondan sonra bir işim kalmıyor zaten. Sadece çok az bir şöyle üstten bir süpürge açabilirim. Silmeyeceğim burayı. Çünkü dün silmiştim. Ondan sonra ayaklarımı uzatıp Pera Palas'ı izleyeceğim. Geri kalan bir girişmeden önce bir yemek yemem gerekiyor.
şuralara bölümlerini.
Bizimkiler yediler bu arada. Çorbadan içtiler. Döner yediler. O döneri dün yapmamıştım. Bugün yediler. Ben Kıvanç'a yedirdim. O yüzden ben yemedim. Açım. Şimdi kendime bir tabak çorba koyacağım.
Pakistan, İtalya, biz, bir de Bulgaristan. Dört ülke. Hatta benim ilk televizyona çıkışım o işte.
Toparlama işim bitti. Çok şükür. Balkonu da açtım biraz havalansın diye. Bu arada tekrar kar başladı. Sedat'ı birazdan arayacağım. Çok geçe kalmasın çünkü yollar tekrar kötü olabilir. Bakar mısınız? Bayağı yağıyor yani. Çok güzel. Biraz daha kalsın. Şimdi süpürgemi aldım. Şöyle bir süpüreceğim. Mutfağı da hallettim. Ay mutfak beni çok zorladı ya. Çok batmıştı mutfak. Buzdolabını falan da temizledim içini. Şöyle bir sildim. Tezgah falan hep çamaşır suladım. Buraların içini falan. Allah tertemiz oldu. Bir süpürme işim kaldı çok şükür. İşler bitti. Mutfaktayım. Bu sefer temizlik için değil, karnımı doyurmak için girdim. Çünkü böyle zil çalıyor. Gerçekten acıktım çünkü öğlen çorba içmiştim biliyorsunuz zaten ve ekmeksiz yedim ve şu an çok açım. Evde hiç yemek yok. Bizimkiler de muhtemelen orada yemiştir diye düşünüyorum. O yüzden bir şey de yapmayacağım. O hangi gündü? Perşembe akşamı mıydı? İşten gelirken markete de uğramış. Döner falan bir şeyler almış. Çocuklara süt almıştı. Bana da hamburger malzemeleri almış. Ben istememiştim. Ben benim sevdiğimi biliyor çünkü. Şöyle hamburger ekmekleri almış. Hamburger köftesi almış. Sadece cheddar peyniri almamış. Onu unutmuş. Artık bilmiyorum. Hamburgeri peynirsiz pek sevmiyorum ama kaşar peyniri belki koyabilirim ya da koymam bilmiyorum. Yani kendime şimdi şöyle güzel bir hamburger yapacağım. Hamburgerin içine girecek bütün malzemeleri hazırladım, doğradım. Sanki bir şey eksikmiş gibi ama soğan mı? Soğanı zaten bunun içine koydum. Peynir işte, peynir eksik gibi geliyor. Şöyle iki tane kaşar doğradım. İnce doğradım çünkü erisinler diye. Domates. Şurada kornişon turşu. Kıvırcık. Şurada bir de sos hazırladım. Bu sefer daha değişik yaptım. Anlatayım size de. Soğanları böyle küçük küçük, bayağı küçük küçük yani bayağı küçük doğradım. Ketçap, biraz ketçap, biraz mayonez. Ondan sonra bir de turşunun suyundan koydum. Böyle bir kaşık kadar turşunun suyundan koydum. Bunu böyle ekmeklerin üstüne süreceğim. Hatta şöyle süreyim. Hamburger sosum bitmiş maalesef. O yüzden böyle bir şey hazırladım ben de. Bence hiç fena değil. Ay ekmek de çok güzel ya.
İyi iş çıkardım. Sanki hamburger yapmakta ne varsa hepsi hazır yani. Neyse, bana afiyet olsun.
Anlayacağınız Mustafa Kemal tehlikede. Aman Allah'ım. Müthiş bir plan bu. Emin misiniz? Size temin ederim söylediklerimin hepsi doğru.
Şapkan çok yakışmış.
Asya'ya almıştım da.
Spiderman geldi. Anne.
Kime aldın?
Ben almadım.
Asya'ya almıştım şapkayı da. Kıvancı taktım.
<laughs> Kıvancı olmuş zaten.
Ya ona da oluyor da.
Nereden aldın?
Anne.
Eski Waikiki'den.
Efendim anneciğim?
Bak Kuzey'in bir tane Spiderman şeyi vardı. Abimde de bir tane var. İki tane var.
Hmm.
Bundan.
Asya'ya bir de eldiven aldım. Su geçirmez böyle.
Göster bir daha. Bir daha göster.
Aa, bunları ne zaman Elsa ve Kiki'ye gittin?
Onları bıraktım anneme, gittim işte oradan. Asya dışarıda oyun oynayacağım dedi.
Çok güzel. Mikroplu.
Gittim eldiven aldım ben de.
<laughs> Mikrop. Kapı açık mı?
Yok.
Ha, Asya eldiven almış.
Anne montumu çıkarsana.
Oynadın mı peki? Karda oynadın mı?
Hı hı. Azıcık vardı.
Bunlar ne?
Babaannesi bir şey almış ona.
Gömlek mi bu? Böyle fermuarlı. Dur bakayım.
Yaramaz. Yaramaz.
Hmm, çok şık Asya.
Anne sakız ister misin? Ben çiğniyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bakar mısınız?
Evet.
Sedat tam zamanında kalktık diyor. Yoksa kalacaklarmış vallahi. Bakar mısınız?
Anne beni yine göster.
<gasps> Şuralardan
Anne beni yine göster. Aa, hello, benim adım Örümcek Adam. Yani Spider.
O.
Bizimkiler geldiler zaten. Oraları gördünüz siz. Kıvanç yattı. Asya da yattı. Asya burada uyuyor. Onu inerken götüreceğim birazdan. Çünkü ben de yatacağım. Çünkü çok uyudum. Gerçekten bugün çok yorulduğumu hissediyorum. Ayaklarımın böyle tabanlarım ağrıyor yani. Çok ayakta kaldım bugün. İşte kahvaltıdır. Ondan sonra aşağı indim hiç durmadan. Orada iş yaptım. Bizimkiler gitti. Burada iş yaptım. Sadece oturdum işte o dizi izlerken sanırım. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Şimdi çektiklerimi atacağım. Böyle bir tık enerji gelirse yapabilirim editi. Ama pek zannetmiyorum. Sanırım yine sabah yapabileceğim. Umarım severek izlemişsinizdir sıkılmadan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.